Çıktı arkadaşlar.
Oynayarak da. <laughs> Ne acaba bu ya? Oo, güzel balık. Çıktı lan. Ha bundan nasıl çıkıyor? İyi de bundan nasıl çıkıyor? Somon.
Hüseyin abi sesi de atar da. Hüseyin abi fotoğrafta çek abi. Kurban.
Bakayım.
Bunu oğlum.
<laughs> Ay maşallah. O nasıl bir somondur öyle?
İki tane de bir.
Rengi güzel. Rengi çok güzel ya.
Nasıl kaptın onu?
Gördün mü?
Ey maşallah. Tebrikler.
He. Gitti.
Ey maşallah, ey maşallah. O nedir? Terlik miydi? Ulan biz de dedik balık çekiyorsunuz. <laughs> Kaç numaradı?
İyi balık aldık ha.